Hukuk bir derya. Deryadan da geçtim okyanus. 17 senelik mesleki tecrübem var. Benim rahmetli babam da avukattı. Onun da bir 50 senelik ağır ceza avukatlığı tecrübesi var. Yani ona rağmen daha hala tecrübe edinmeye devam ediyoruz. Şimdi mezun olanlar direkt ofis açmasınlar. Eğer ki yani benim gibi babaları ailelerinde ya da işte bir yerde bir avukat, bir hukukçu yoksa bir ofis açmasınlar. Avukat kendi hakkını temsil etmez. Başkasının hakkını temsil eder.
Hı.
Hollanda'da yaşıyorum diyelim ve Türkiye'ye geliyorum.
Tatile.
Tatile, başım belaya girdi. Bir avukat tuttum ve tekrar Hollanda'ya geri döndüm. Buradaki işleyişi ben nasıl takip edeceğim? Yeni çıkan UYAP sistemi üzerinden Ankara Anlaşması'na dayalı olarak Hollanda'da bir ofis açmayı planlıyoruz. Hollanda'da açtığımız ofis işte aynen bu sıkıntıları gidermek üzere kurulmuş olacak ve Hollanda'da Türkiye'ye gelmeden duruşmalara katılabileceksiniz Türkiye mahkemelerinde, hukuk mahkemelerinde.
Online olarak.
Online olarak. Bir numaralı hayalimiz OLGUN Hukuk Bürosu'nu uluslararası platformlarda temsil etmek, taşıyabilmek.
Mutlu günler sevgili izleyiciler. Üniversite TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Mesleki Gündem programımızın bugün çok değerli bir konuğunu ağırlıyorum. OLGUN Hukuk Bürosu'nun ikinci kuşak temsilcisi Sayın Erdem OLGUN, avukat Sayın Erdem OLGUN bizlerle birlikte. Avukatlığın aslında nasıl bir meslek olduğunu, bir taraftan hani hukuk mezunlarının sadece avukatlık mı yapabileceği, başka neler yapabileceği, kendisi böyle bir şey yapmayı düşündü mü, farklı şeyler yapmayı düşündü mü? Kendi ofisi olmak ve bir hukuk bürosunda çalışmak arasındaki farklar nedir? Hayalleri var mı bu meslekle ilgili? Başkaca neler düşünüyor? Her şeyi soracağız ama önce size kendisini tanıştırmak istiyorum. Erdem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Şöyle bir girişgah yaptım ki zaten de biz yayından önce biraz konuştuk. Bunlardan herkesin de merak ettiği şeyler aslında, değil mi?
Evet. Evet.
İlk önce isterseniz sizden başlayalım. En zor soruyu baştan sorayım. Erdem OLGUN kimdir?
Şimdi ben 8 Ocak 1978 İstanbul Üsküdar doğumluyum. Evliyim, iki tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Cümlemizinkileri. Detayları daha sonra açıklayacağım.
Açıklayacağım.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani bu meslek bir derya. Hani avukatlıkta hukuk bir derya. Yani deryadan da geçtim okyanus.
Oo.
Yani gerçekten okyanus. Hani ben 17 senelik mesleki tecrübem var. Benim rahmetli babam da avukattı. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Onun da bir 50 senelik ağır ceza avukatlığı tecrübesi var. Yani ona rağmen daha hala tecrübe edinmeye devam ediyoruz. Hani avukatlık, evet, o yüzden okyanus.
O yüzden okyanus yani, değil mi?
Yani sadece Bilgi birikimi gereken bir meslek.
Tecrübe, içtihatlar.
Tecrübe, evet, tecrübe, içtihatlar. Çünkü her konuda her şey her an değişebiliyor.
Aslında yasalar belli değil mi?
Yasalar belli ama yönetmelikler değişiyor, uygulamalar değişiyor, farklılıklar var, yeni maddeler ekleniyor, maddeler çıkartılıyor, güncelleme yapılıyor.
Verilen maddeler ekleniyor.
Bunun sürekli bir takip edilmesi lazım.
Zor değil mi?
Alıştıktan sonra kolay geliyor. Şimdi ben size buradaki işleyişi sorsam size zor değil mi desem aynı şey.
Zor değil mi deseniz değil mi? <laughs> Aynı şey.
Ama yani meslek olarak yapılmasını tavsiye ettiğim başlıca mesleklerden biridir.
Hmm.
Evet.
Peki şimdi herkesin çok merak ettiği son zamanlarda her şeyde bir özelleşmeye gidiliyor. Özelleşen kişiler daha başarılı oluyor. Şimdi hukuk alanında da mesela avukatların özellikle bir davaya bakıyor olması ve onu kendisine artık bundan sonra ben bu davalara bakacağım şeklinde seçmesi ve böyle devam etmesi sizce güzel bir şey mi? Bir hukuk bürosu olarak aslında siz mesela sizde çalışan avukatların hani her branşta her davaya bakabiliyor olmasını da istersiniz. Ama tabii istersiniz ki o dava içerisinde belki 50 case almış olsun, 100 case almış olsun. Nasıl uçuşlarda pilotlar için 10.000 saat gibi bir şey vardır.
Evet.
Böyle bir hani rüştünü ispat etmesiyle ilgili.
Evet.
Sizde de böyle bir şey var mı? O branşlaşma iyi oldu mu? Ne dersiniz?
Şimdi şöyle yani bana kalırsa bu tabii benim kendi düşüncem. Yani bir kişi her konuda iyi olamaz. Anlatabiliyor muyum? Mesela her şeyi tek başına çözemez, yapamaz. Anlatabiliyor muyum? Yani bir kişinin uzmanlık alanı bir ya da ikidir. Dolayısıyla bunun üzerine yoğunlaşması benim tavsiyemdir.
Hı,
Şimdi şöyle, yani ben kendimden örnek vereyim.
lütfen.
Benim rahmetli babam da ceza avukatı olduğu için ben ceza ve ticaret hukukunda yani bir fayda sağlayabileceğimi tahmin ediyorum. O yönde bir hizmet veriyorum ve sağladığımı da hani görüyorum. Ama tutup da atıyorum bir deniz hukukunda, ne bileyim bir orman hukukunda, ne bileyim bir kooperatif hukukunda bana gelip danışıldığı zaman yani benim bilgim hani üniversitede yeni bitirmiş seviyesinde, ondan bir tık daha bilgili bir seviye. Çünkü o tarz
Sadece sizin değil de hani diğer avukatlar için de uğraşmayanlar için de aynı şey
uğraşmayanlar için de yani anlatabiliyor muyum? Hani bir tık ilerisindedir. Hani tam detayları bilemez. Ha, avukatlık yapabilir mi o konuda? Yapabilir.
yapar.
Ha, ama içtihatları takip edemez.
İşte kararları tam takip edemez. İşte davanın seyrini bilemez.
Davanın seyrini bilemez. Şimdi hani kazanacak mıyız dese bilemem yani şu an.
Aynen anlatır ama öbür türlü uzmanlık alanı olduğu zaman ne yapacak? Onunla ilgilenecek. Şimdi şöyle düşünün. Sizin başınız ağrıdığında ya da karnınız ağrıdığında kalpçiye mi gidersiniz? İç hastalıkları doktoruna mı gidersiniz? Avukatlık da o misal.
Yani kesinlikle tavsiye ediyorsunuz aslında.
Evet, kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani herkes alanında uzmanlaşmalı. Yani bence bunun da bir standartı olması lazım ki hani bir şekilde bu iş yürüsün.
Peki sizce avukatlık Türkiye'de eskiden nasıldı? Mesela babanız da avukat olduğu için hani bunu sorabilirim rahatlıkla. Şimdi nasıl görüyorsunuz? Ya da babanız rahmetli hani der miydi bizim zamanımızda şunlar çok zorluktu, çok kötüydü ya işte ya da işte neler çektik ama şimdi siz böyle çok daha iyisiniz. Ya da sizin böyle beklediğiniz daha iyi olmasını istediğiniz bir durum var mı? Biraz kıyasladığınız zaman ne görüyorsunuz ilk başlarda?
Şimdi en başlarda rahmetli babamın mesleğiyle kendi mesleğimi kıyasladığımda onların zamanındaki zorluklar şuydu. Bilimi ve ilimi o kadar yayamıyorlardı. Mesela internet yoktu. Ne bileyim dayanışma o kadar fazla değildi. Hani aradığın kaynağa ulaşma imkanın yoktu. O dönem onlar için zordu. Ama şimdiki bizim dönem çok daha zor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Rahmetli babamın sicil numarası İstanbul Barosu sicil numarası 82080.
Hı.
Benim sicil numaram 32141. Yani arada bir 24 bin bir avukat fark var.
Hı. El, ha.
Şu anda yeni avukat sicil numaraları 200 binden başlıyor. 220 binden başlıyor.
Hı.
Yani şu anda Türkiye'de, İstanbul'da 200 binle 220 bin arası belki daha da fazla bir avukat var. Yani ama bunu karşılayacak talep yok. Talep olmayınca da avukatlar kendilerini geliştiremiyor.
Ne yapsınlar mesela hani mezun olanlar?
Şimdi mezun olanlar evet ne yapsınlar? Çok iyi bir soru. Yani bana kalırsa direkt ofis açmasınlar.
Hı.
Eğer ki yani benim gibi babaları ailelerinde ya da işte bir yerde bir avukat, bir hukukçu yoksa bir ofis açmasınlar. İlk bir avukatın yanına girsinler ki orada pişmeleri gerekiyor. Çünkü unutmamalı ki avukat kendi hakkını temsil etmez. Avukat başkasının hakkını temsil eder. Ve dolayısıyla yanlış yaptığım zaman ben işimde benim hakkıma herhangi bir ziyan gelmiyor.
Karşı benim temsil ettiğim müvekkilimin hakkına zarar geliyor. Dolayısıyla <coughs> pardon, çok özür dilerim.
Çok doğru. Estağfurullah. Ne kadar önemli bir şey yapıyorsunuz aslında ya. Hak temsil etmek.
Dolayısıyla biraz biraz pişmek gerekiyor. Yani bu pişmeyi de yani sağa gitmek, sola gitmek, dosyalarla ilgilenmek, kendini geliştirmek gerekiyor. Avukatın bir kere tıpkı doktorlar gibi kendini mutlaka geliştirmesi lazım. Mutlaka ve mutlaka yeni çıkan kanunları, yönetmelikleri takip etmesi lazım. Yani daha kolay çünkü ama takip edilmesi zor.
Artık daha kolay şimdi. Etmiyor.
Bir de yani bir gecede o kadar çok kanun değişiyor ki.
Hmm.
Bir gecede o kadar çok kanun değişiyor ki yani hangi birini takip edeceksin?
Hmm.
Hani bir kanun değişiyor, tam onu uyum sağlıyorsun. Tık.
O yüzden özelleşsinler ki birçok kanunların değişimine işte orman işte kanunu hukukunda şu olmuş, yok işte ticaret hukukunda bu olmuş, 20 tane değişmiş.
Aynen.
Eğer siz bir şeyin avukatı değilseniz, yani uzmanlaşmadıysanız o 20'sini de bilmek zorundasınız. Ama uzmanlaştıysanız kendi ticari hukukla ilgili aa bunda bu değişiklik olmuş dersiniz, geçersiniz.
Aynen. Evet, doğrudur.
Hem bir taraftan diyorsunuz sayı arttı. Hani avukatlar da hani ilk başta nasıl yapacaklarını, nasıl başlayacaklarını bilemiyorlar.
Evet.
Ama ilk başta büro açmasınlar, mutlaka bir deneyim sahibi olsunlar.
Büro yani benim tavsiyem, tekrar söylüyorum. Eğer ki ailelerinde ya da yakın çevresinde herhangi bir hani bir hukuki destek alacak bir bilgi birikimini ya sıkıştığı zaman da ya işte abicim, babacım, anneciğim, ablacım, amcacım ya da arkadaşım, anlatabiliyor muyum? Hani patronum diye bir akıl alacağı, fikir soracağı kimse yoksa ofis açmasınlar. Çünkü hayal kırıklığına uğrarlar. Kendileri belki hayal kırıklığına uğramayabilirler. İlk zamanda belki para kazanabilirler ama daha sonra o kazandıkları para onlardan misli şekilde geri çıkar. Yani bu da
Oo.
maalesef mesleğimizin zorlukları.
İyi bir avukat özellikleri sizce nasıl olmalı? Bence tam sorulması gereken soru diye düşünüyorum size.
Şimdi iyi bir avukat özellikleri, bir kere yılmamalı avukat. Hani her şeyden yılmamalı. En basit duruşma gidiyorsun. Sabah mesela 9.30'da duruşman var. Sana saat 10.30'da, 11.30'da sıra geliyor.
Hmm.
Ama niye 11.30'da sıra geliyor? Yani hakimin de yapacağı bir şey yok. Hakim o gün tek günde saat 8.30'dan öğlen 2.30-3'e kadar 38-40 tane dosyaya bakıyor. Bakın 38-40 tane dosyaya bakıyor bir günde.
Ve karar veriyor.
Ve karar veriyor. İyi ya da kötü. Kimisini erteliyor, kimisine bilirkişi kararı veriyor. Yani bir karar veriyor 38-40 tane.
Her gün ya da her gün olmasa bile gün aşırı. Atıyorum pazartesi var, salı yok, çarşamba var. Yani bu sistemde nasıl bir doğru karar verilebilecek?
Bu arada hakim olmanın da zorluklarından bahsetmiş oldunuz.
Hakim, <laughs> evet, hakim olmanın da zorlukları. Evet, ben okulu ilk bitirdiğimde hakim savcı olmak istiyordum. Daha sonra baktım hani bana göre değil. Çünkü ben,
Bu kadar hızlı karar veremem.
evet, bir de serbest meslek hani daha insana bir yorum katıyor.
Hakimlik sanki böyle artık çok işi belirleyen taraf gibi. Bir de orada o kadar dingin kafada olmanız lazım ki o 38 davaya.
Evet, yani ben şahsen, bakın şöyle söyleyeyim. Ben şahsen bir günde 38 tane 40 tane dosyaya karar veremem. Veremem. Hani hangi birini okuyacağım, hangi birini ezberleyeceğim, hangi biri hakkında bir fikrim, beyanım olacak ki vicdanım rahat olacak.
Bir de vicdanım rahat olacak.
Dolayısıyla yani iş yükü çok. Yani bu sadece hakimlerin önünde değil, savcının önünde de çok. Yani kalemlerde de çok. Dosya, yani hukuk sisteminde gereksiz bir yığılma var. Yani bu yığılma da hani çözülebilir bir sistemi var. Gayet basit ama kimse buna yanaşmıyor.
Zaman aşımı.
Zaman aşımı değil. Hayır, bunların bir arabuluculuk sistemi var. Arabuluculuk sistemini daha aktif hale getirebilirsin. Avukatlara daha geniş etkiler verebilirsin.
Hı, çok güzel oldu bunları bahsedince.
Ondan sonra dosyalara kesin yargılama süresi tanırsın. Yani bunların aşılamayacak şeyler değil. Eskiden nasıl aşılıyordu? Yani eskiden, şimdi 10 milyon tane dosya varsa eskiden de 7 milyon tane, 8 milyon tane dosya vardı ama bir şekilde aşılıyordu. Bu kadar süre alınmıyordu. Yani şimdi inanın en basit davalar hariç, atıyorum bir veraset ilamı ne bir tespit davaları hariç herhangi bir mahkemede merhaba demek 2 yıl, merhaba efendim nasılsınız cevabını almak 4 yıl sürüyor. Yani ben bugün selamun aleyküm, benim böyle bir davam var. Buyurun bakın hakim bey, hakim hanım, şu dosyaya bir karar verin. Hukuk davası. Alacağım var ya da vereceğim var. İtiraz ediyorum. Öyle yapıyorum, böyle yapıyorum dedim. Hakim de tabii dedi, hay hay bakayım. Bakması, incelemesi, karar vermesi, o kararın kesinleşmesi, istinafa gitmesi, temyizden dönmesi kafadan 5 yıl.
Gecikmiş adalet.
Gecikmiş adalet, adalet değildir.
İşte o yüzden biz de o temayı işliyoruz gibi oldu. Bu çok önemli bir şey ya.
Evet. Yani bu şimdi adam iş davası işinden çıkartılıyor. İşe iade davasının neticelenmesi kafadan 2 sene sürüyor. 2,5 sene sürüyor. 2 sene boyunca o adam ne yapacak?
Hani ki o da ilk derecesi 2 sene, 2,5 sene sürüyor. Ondan sonra da istinafı var, temyizi var, yargıtayı var.
İş işten geçmiş olacak.
Tabii işten geçmiş oluyor yani. En kısa, en süper hali 3 senede bitiyor iş mahkemelerinde. 4 senede bitiyor. Tazminat davaları var, onları saymıyorum bile. Benim kendi baktığım bir iki tane iş davam var. 2011 senesinden beri devam ediyor. İş davası. Yani bu olacak şey mi?
Olacak şey mi diyorsun? Erdem Olgun. Sevgili izleyiciler, alanında uzman, ikinci kuşak bir avukatı çağırınca işte böyle gerçekleri de konuşmak durumunda kalmış oluyoruz. İyi ki de değindiniz bunlara. Hani avukat olacak olan sevgili arkadaşlarımız, olmak isteyenler bunları bilsinler. Yani hayatta işler nasıl yürüyor, vicdan bir tarafta, yapmak istediğiniz, hızlı çözüm almak istediğiniz bir meslek gibi görünüyor olsa da aslında öyle değil. Tatmini hemen yaşayabildiğiniz bir şey değil. Dolayısıyla kazancı da hemen yaşayabildiğiniz bir şey değil.
Ya şimdi o kazanç konusuna gelirsek o bambaşka bir konu. Yani şimdi çok da kazanabilirsin,
Ha, o da işte seçtiğin branşla da alakalı.
az da kazanabilirsin. Ya da şu anda çok gelen bir para anlaşmadan dolayı bittikten sonra pul da olabilir, az da gelebilir.
Bittikten. Az da gelir.
Ama önemli olan hani para kazanıp kazanmamak değil. Önemli olan yaptığın işin hakkını vermek.
Tabii.
Yaptığın işin hakkını vermek. Çünkü ben kendi hakkımı savunmuyorum. Tekrar söylüyorum. Ben sizin hakkınızı savunuyorum. Sizin hakkınızı savunduğum için de hani normalde bir düşünüyorsam
İki düşünmek zor.
üç düşünmek zorundayım. İki de değil. Çünkü yani avukat her zaman kötüyü düşünmek zorundadır. Benim mesleki görüşüm her zaman kötüyü düşünmem lazım. Hani iyi olursa iyiden kimsenin bir şikayeti yok. Şimdi bana gelirsiniz dersiniz ki avukat bey işte atıyorum benim dededen, dedem dedesinden kalma bir mirasım var. Bunu tahsil edin. Tamam hay hay tahsil ederiz. Tahsil etmekte herhangi o. Ama ya zorluklar çıkarsa, ya atıyorum bir yerde bir değişiklik olmuşsa, nüfus dairesinde bir harf değişikliği olmuşsa, tarih değişikliği olmuşsa bunlar olabilir.
Sürer de sürer.
Sürer de sürer. Yani bunun en iyi ihtimalini ve en kötü ihtimalini, özellikle en kötü ihtimal üzerinde durulması lazım ki vatandaşı, daha doğrusu müvekkili kötüye hazırlamak gerekiyor. Çünkü mesela Ümit vermemek gerekiyor. Çünkü hani bunlar ince ince çizgiler. Mesela cezaevine gidiyorsunuz. Ben ceza avukatı olduğum için kendi alanımdan vereyim.
Hep ümit bekliyorlar değil mi?
Adam içeride bir ümit bekliyor. Hani bir ben ne zaman çıkarım? Ben ne yaparım diyor. Şimdi bu adama ya tamam senin işini ben hallederim. 5 ay sonra çıkarsın.
Adam için dünyadaki en önemli cümleyi söylemiş gibi oluyorsunuz o anda.
Aynen. 5 ay sonra çıkarsın. Ver bakayım parayı. Adam da hop veriyor parayı. 5 ay sonra kusura bakma. Oldu mu şimdi bu?
Ha.
Dolayısıyla yani ümit en son hani çıkma ihtimalim var. Bir plan yaparız, bir program yaparız, dosyayı inceleriz. Seni mümkün olan en kısa zamanda buradan çıkartabiliriz. Demek var ama hayır sen tamam hiçbir şey yapmamışsın, hadi sen 5 ay sonra çıkarsın demek var. Bunlar bambaşka konular. Bunlar da zaten mesleğimizin maalesef hastalıklarından sadece birkaç tanesi.
Alanında, branşında uzman olmayan kişilerin uzmanmış izlenimi verip ümit vermesi belki de en büyük sorunlardan bir tanesi.
Aynen.
Bu sadece avukatlıkla ilgili değil. Bence bütün konularla ilgili olduğunu düşünüyorum.
Bütün konularla ilgili ama işte avukatlıkta şöyle hani demiştim ya en başta sadece İstanbul'da 200 bin tane avukat var diye. Hani bu 200 bin tane avukatın hadi 50 bin tanesi rahmete kavuşsun. Hadi 20 bin tanesi mesleği yapmasın. Yani 130-100 bin tane kesimi avukat var.
Kesin.
İşte bu 100 bin tane avukat ne yiyecek, ne içecek? Anlatabiliyor muyum? Yani bu 100 bin tane, şimdi ben yeni avukat oldum, ofisimi açtım. Tamam da ofisime kim gelecek? Ofisimde bir kira bedelim var. Telefon faturalarım var, internet faturam var. Onlar nasıl karşılanacak? Bunlar ne olacak? Bunları kimse düşünmüyor. Hiç kimse...
Şirket avukatlığı mesela, değil mi? Bu güzel bir şey.
İşte şirket avukatlığı bu derecede ne bileyim başka avukatların yanına gir. Hani biraz pişme, biraz maddi durum elde etme, biraz portföy kazanma. Yani biraz bu meslekte nam yapma, isim salmaktan sonra herkes kendi ofisini açabilir. Ama isim yapmadığı sürece, pişmediği sürece, en azından biraz tava gelmediği sürece ben avukatların, yeni mezun avukatların ofis açmasına pek sıcak bakmıyorum.
Ne güzel söylediniz. Bu yollardan geçmiş birisi olarak ve şu anda çok böyle hani tepeden bakıp da her şeyi görebilen birisi olaraktan da çok güzel tavsiyelerde bulunuyorsunuz. Arkadaşlarımızın çok güzel düşünceleri olabilir ama bu gerçekleri de bilerek yola devam etmeleri de çok önemli ki mesleğiniz çok önemli. Bir taraftan vicdani yükümlülük, bir taraftan da işte böyle hani yapmanız gereken meslekle ilgili bir takım şeyler var.
Araştırmacı olmak lazım, iyi bir avukat olmak için, değil mi? Ne yaptığını bilmek lazım, branş açmak lazım, bir şeyi en iyi bilen olmak lazım ve işte yola çıkarken de bütün her şeyi biliyor olmak lazım, tecrübeli olmak lazım. Peki şimdi Erdem Bey, siz Türkiye'de bir avukatsınız. Bütün bu her şeyi gözlemliyorsunuz. Peki hayalleriniz var mı mesleğinizle ilgili olarak? OLGUN Hukuk Bürosu'nun hayalleri var mı? Yakın bir gelecekte neler düşünüyorsunuz?
Var tabii. Çok iyi bir konuya değindiniz. Şimdi bizim bir numaralı hayalimiz OLGUN Hukuk Bürosu'nu uluslararası platformlarda temsil etmek, taşıyabilmek. Bunun için de gerekli uluslarla, gerekli ülkelerle bir takım yazışmalar yaptık, bir takım prosedürlerini öğrendik ve şimdi o prosedürlerini aşmak üzereyiz.
Bu harika bir gelişme.
Evet, şöyle anlatayım ben biraz. Şimdi Türkiye haricinde dünyada çok Türk var. Ve özellikle Avrupa'da yani sayıları 10 milyona yakın, hatta 10-12 milyona yakın.
Bir ülke nüfusu kadar değil mi?
Evet, bir ülke nüfusu kadar yayılmış bir Türk popülasyonu var. Şimdi bu Türk popülasyonunun muhtemelen %80'i memleketlerine yaz tatillerinde, şunda bunda bir hasret gidermek için geliyorlar. Geldiklerinde de illaki burada başları belaya giriyor. Ne bileyim bir trafik kazası olur, anlaşmazlık olur, kavga olur, ceza olur.
Cezası.
Ne bileyim bir miras kalır, bir şey olur. Yani burada onlar yurt dışındayken burada onları temsil etmeleri ya da burada onlarla ilgilenmeleri gereken bir avukat olması lazım.
Çok güzel düşünmüşsünüz.
Şimdi sıkıntı şurada başlıyor. Şimdi ben Hollanda'da yaşıyorum diyelim ve Türkiye'ye geliyorum.
Tatile
Tatile başım belaya girdi. Bir avukat tuttum ve tekrar Hollanda'ya geri döndüm. Buradaki işleyişi ben nasıl takip edeceğim?
avukat ancak haber verirse.
Haber verirse. Ama şimdi bu yeni çıkan UYAP sistemi üzerinden Ankara Anlaşması'na dayalı olarak Hollanda'da bir ofis açmayı planlıyoruz. Hollanda'da açtığımız ofis işte aynen bu sıkıntıları gidermek üzere kurulmuş olacak ve Hollanda'da Türkiye'ye gelmeden duruşmalara katılabileceksiniz Türkiye mahkemelerinde, hukuk mahkemelerinde online olarak.
Online olarak.
Bu sistem zaten Türkiye'de var. Bu sistemi yabancı ülkeye yerleştireceğiz ve böylelikle halkımıza biraz daha hizmet etmek isteyeceğiz. Ve kaldı ki mesela avukatınız Türkiye'de olduğu zaman sürekli gelip gidemiyorsunuz. Ya ne oldu bizim dosya, ne yaptı? Ama Hollanda'da olduğu zaman Türkiye'deki işlerle ilgili gelecek müvekkil bana. Merhaba Erdem Bey, merhaba. Benim dosyam ne oldu? Buyurun. İşte bilgisayar, işte dosyanız, son durumu bu. Bakabilirsiniz. Duruşma günümüzde bu. Duruşmaya katılmak istiyorsanız bana işte bir hafta 10 gün önceden bildireceksiniz. Biz gerekli izinleri alacağız.
Online olarak da siz katılacaksınız.
Online olarak da katılacaksınız. Avukatınız olarak da biz yanınızda duracağız.
Çok güzel bir gelişme bu.
Yani planımız, programımız bu yönde.
Harika. Peki var mı örnekleri bunun Türkiye'den böyle gidip de yurt dışında avukatlık bürosu açan?
Şimdi bu yani örnekler var tabii, yurt dışına çıkıp da avukatlık bürosu açan birçok meslek üstadımız var. Ama benim dediğim tarzda pek tahmin etmiyorum.
Yok değil mi?
Benim dediğim tarzda yok.
Sevgili izleyiciler, evet aslında çok güzel bir şey oldu sizi ağırlamak. Hem bir taraftan gerçekten böyle hani babadan derler ya hani avukat olan birisi karşınıza gelmiş oldu. Hem o zamandan avukatlık nasıldı, şimdi nasıl, neler fark etti onları konuştuk. Hem şu anda bekleyen sorunlar nelerdir, hani avukatlık mesleğini yapmak için nasıl bir takım böyle yollar var, onları her şeyi konuştuk. Bir taraftan da iyi ki de bunu söylediniz, Erdem Bey'in hayalini konuşmuş olduk. İnsanın hep hayali olması lazım değil mi aslında?
Evet. Evet.
Her şey aynı giderse
Her şey aynı giderse bu işler olmaz. Mutlaka bir değişiklik lazım. Yani iyi bir düşünürün dediği gibi değişmeyen tek şey değişimdir. Yani değişime ayak uydurmak gerekiyor. Dolayısıyla herkes her hayalinin mutlaka peşinde koşsun.
çok <laughs> çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Harika bir yayındı. Yani böyle siz avukatlıkla ilgili belki de hani sorulabilecek bütün sorular bu kadar güzel açıklanabilirdi diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki buradaydınız. İyi ki bu değişikliği yaptınız hayatınızda. İyi ki de Hollanda'da böyle bir fikriniz oluştu avukatlık bürosu açmakla ilgili.
Çok sağ olun.
Bu arada ne zaman düşünüyorsunuz?
Ve muhtemelen önümüzdeki sene Ekim aylarında filan bu faaliyete geçmiş oluruz.
İnşallah öyle olur. Haberimiz olursa da biz de o açılış zamanlarında tekrar sizi ağırlamayı çok isteriz.
Tabii ki inşallah. Son bir kez söylemek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Malumunuz olduğu üzere 6 Şubat'ta büyük bir deprem yaşadık. Dolayısıyla depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum.
Amin. Amin.
Yaralı insanlarımıza acil şifalar diliyorum.
Amin.
Teşekkür ediyorum.
Harikasınız. Sevgili izleyiciler, hayatımızın gerçeği olan depremi hiçbir zaman unutmuyoruz. Gördüğünüz gibi hala etkileri üzerimizde ve yaraların sarılması da devam ederken bir taraftan da Bütün dualarımız onlarla birlikte. Erdem OLGUN, OLGUN Hukuk Bürosu'nun ikinci kuşak temsilcisiydi bugün konuğumuz. Hukukla ilgili her şeyi konuştuk, avukatlıkla ilgili her şeyi konuştuk. Ve bir de hayalini konuştuk ki bu da çok güzeldi. İnsanın hayali mutlaka olması lazım. Çünkü hayaller insanı diri tutar. Ve işte bu hayaller sayesinde aslında hayata tutunuyoruz, yaşadığımızın farkına varıyoruz. O yüzden hayal kurmak güzeldir. Hayali gerçekleştirmek için yaşamak çok güzeldir. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bizi tercih ettiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bir başka programda tekrar görüşünceye kadar lütfen kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.